Hepinize merhaba, ben Melez. Bugün sizlerle birlikte numara almayı yapacağız. E, Ring dört adlı uygulamamızdan. Öncelikle eskiden beri bu tip videoları çekiyordum. Yani bir ara verdik, bayağı bir ara. Ve artık arada bir böyle eskiden paylaştığım uygulamaları deneyip çalışanlar varsa paylaşacağım. Evet, çok uzatmaya gerek yok. Kanala abone olmak isteyen abone olabilir, like atmak isteyen like atabilir videoya. Öyle böyle şöyle işte. Neyse, uygulamamıza geçelim. Uygulamanın linki aşağıda bulunacak. Ben direkt Google'la bağlanacağım. Siz isterseniz Microsoft, Google veya işte Facebook'ta bağlanabilirsiniz. Account Google. Tamamdır. Ve direkt açılıyor. Go it diyoruz. Uygulamayı kullanırken izin ver, izin ver. Ve bize hediye beş kredi verdi. My Numbers bölümüne geliyoruz ve artıya basıyoruz. Hı, Kredi kartımızı doğrulamamız gerekiyor. Burada ben doğrulayacağım ve geleceğim. Hemen geliyorum. Evet, e, herhangi bir tane ininal, e, Papara veya herhangi bir kartın numarasını girerek doğrulayabilirsiniz. Sanal kartınız tercih olsun her zaman. Neyse. Gördüğünüz gibi yirmi kredimizi verdi. Kart numaramızı girdik. Bir S M S ulaştı ve sıfır virgül sıfır U S D doları kesiyor. Yani hiçbir şey kesmiyor. Sadece doğrulama amaçlı. Evet. Gördüğünüz gibi yirmi beş kredimiz yüklendi. Bu yirmi beş krediyle ne yapabiliriz? İki defa numara alma hakkımız var ve bu numaralar altı günlük. Veya bulunduğumuz numaranın süresini uzatabiliyoruz. Yani altı altı on iki gün totalinde uzatabiliyorsunuz. Evet, burada United States var, France var ve United Kingdom var. Gördüğünüz gibi Kanada'mızda varmış. Pardon, söylemeyi unuttum. The United St- United States diyorum. Ee, United Kingdom'ı bir tane alalım. Generate edelim biz. Ve gördüğünüz gibi numaramız geldi. Buraya artık ne yazmak istiyorsanız yazın. Ben özel yazacağım. Hayır. Gördüğünüz gibi böylelikle numaram eklenmiş oldu. Peki ne yapabiliyoruz? Dediğim gibi buradan Uzatma yapabiliyor, yapamıyormuşuz artık. Kusura bakmayın, eskiden öyleydi. Ve buradan da bir tane Fransa alalım. Fransa'da adres girmenizi istiyor. İnternetten bir yerden bulabilirsiniz. Şimdi uğraşmak istemiyorum açıkçası. Kredi de bitmesin. Numaramızı aldık. Şimdi WhatsApp doğrulamasına geçelim. Ben WhatsApp hesabımı açıp geliyorum. Evet. D WhatsApp adlı uygulamayı klonladım ben. Yani modlu bir WhatsApp'ı klonladım ve geldim. Sizinle beraber hemen açalım. Kabul et ve devam et diyoruz. Bulunduğum ülke kodu çıkıyor. Sizde artı doksan yazacaktır. Burada ben kırk dört yapıyorum. yetmiş beş otuz altı idi sanırım. Çıkıp tekrar kontrol ediyoruz. Pardon. Numaramızı kopyalayabiliyor muyuz? Hayır. yetmiş beş otuz yedi yüz yedi yedi dört sıfır. Umarım doğru girmişimdir. Tekrar uğraşmak istemiyorum. Evet. Buraya izin vermemiz çok da önemli değil. Ve bize S M S kodunu gönderdiğini söylüyor. Bakalım göndermiş mi? Şu an bir S M S kodu ulaştı mı? Ulaştı. Ancak buna ulaşamıyoruz. Çünkü özel bir plan etkinleştirmemizi istiyor. Ancak bunu fixlemenin yöntemi, yani çözmenin yöntemi beni ara kullanmaktır. Bize arama geldiğinde voicemail veya direkt ekranınıza bir arama gelecektir. Bekliyoruz. Aramanın süresi dolsun. Evet, süresi doldu. Beni ara tuşuna basıyoruz ve bekliyoruz. Dilerseniz uygulamanın içine girebilirsiniz. Bekliyoruz. Birkaç dakika sonra burada bir voicemail olacak. Ben doğan videoyu açacağım. Evet, gördüğünüz gibi bir voicemail geldi. dört dakikalık. Ve indiriyorum ben. Ve ardından dinleyip kodumuzu gireceğiz. Bu arada videoda ses olacağı için duraklatıyorum. Evet, bazı arkadaşlar yanlış anlayabilir diye videoyu tekrar açıp ve bir kez de size dinletmek istiyorum. Artık kaydı da alırsa.
Altı, altı, sekiz, iki, dokuz, üç. Onay kodunuz altı, altı, sekiz, iki, dokuz, üç.
Büyük ihtimal videoda ses kaydı almayacaktır ancak burada bir onay kodu söylüyor. Evet, buraya da yapıştırdığımızda zaten anlayacaksınızdır ki Bu kadar kolay. Şimdi değil diyorum çünkü kişilerimin gözükmesini istemiyorum. Herhangi bir yedeğim yok. Buraya gördüğünüz gibi yazıyoruz. Numaramız daha önce kullanılmış. Olan şeyler. Evet. Böyle bir mesajlar geliyor. Bunları benimle bir hiçbir alakası yok. Ne olur ne olmaz diye ben buradan çıkarak numarayı gösteriyorum. Sizde de bu tip şeyler olabilir. Bunları siz değiştirirsiniz artık. Video bu kadardı. Kanala abone olmak, olmak isteyen abone olabilir. Ring dördün dosyasını aşağı koyacağım. Linklerde var yani açıklama kısmında. Buradan rahatlıkla erişip kullanabilirsiniz. Dediğim gibi uygulamanın tek handikapı bir kart doğrulaması yapmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra her yerde kullanabilirsiniz. Uygulama Android ve iOS'te bulunuyor. iOS'tekini şu an hatırlamıyorum nasıldı ama ancak Android'tekiyle neredeyse birebirdir. Hepinize iyi günler, iyi geceler veya iyi sabahlar. Ben kaçtım.